Herkese selam, nasılsınız? Ben son zamanlarda birazcık enerjimi topladım diyebilirim. Farklı zamanlarda yaptığım bir kozmetik alışverişi vardı. Şimdi sizinle onları paylaşacağım. Böyle hışır hışır ses çıkarmasın diye hepsini bir çıkartayım önce. Sonra e, makyajım da yok zaten. E, hem birlikte deneriz hem de bir ilk izlenim videosu olur. Favorileriniz varsa arasında yine yorumlarda konuşuruz. Ürünleri şöyle önüme koydum. Makyaj sıralamasına göre gidelim. Cildimi falan asla nemlendirmedim. Lancome'un şu serumunu çok seviyorum hala. İkinci şişemdeyim. İnanılmaz güzel bir parlaklık veriyor. Bakar mısınız? Bu arada cildim de tatilden döndüğüm için inanılmaz kötü. Neyse, toparlayacağız. Ama bunun verdiği parlaklığa, ışıltıya bayılıyorum. Bence fiyatını hak eden ürünlerden, gerçekten ben aldığım etkiden memnunum. Aynı şekilde göz serumunu da kullanıyorum. Göz çevresi serumunu da kullanıyorum. Bunlar da yine bitmek üzere. İkinci tüpüm bu da. Şöyle. Çok kuru ciltli olanlar bunların üstüne de bir tür nemlendirici de geçebilir. Ama yazın özellikle benim cildim karma olduğu için bana nemi yeterli geliyor. Bunlar biraz emilirken bu Estee Lauder'ın güneş kreminden bahsedeceğim. Tester'ını denedim. Yapısı böyle su gibi jel kıvamlı bir ürün. Böyle C vitaminli asitli ürünler kullanınca da mutlaka ve mutlaka güneş kremi kullanmayı ihmal etmememiz gerekiyor. Yüzümdekiler emildi. Cilt ürünü olarak da iki tane ürün aldım. Birincisi bu Chanel'in highlighterlarından. İkincisi de Lancome'un bu yeni çıkan tintlerinden aldım. Bunu baz olarak uygulayacağım. Sun-kissed rengi ve bronz rengini aldım. Hemen cildimin yüksek noktalarına uyguluyorum. Çok hafif yine ince bir yapısı var. İsterseniz tüm cildinize uygulayabilirsiniz. Ben şöyle söyleyebilirim. Gözeneksiz bir ciltte sür çık muhteşem durur. İncecik, çok beğendim. Lancome'un bu tintlerinden ben yirmi sekiz N rengini aldım. Aslında normalde bu bana koyu bir renk. Ama vücudumu güneşlendirdiğim için... Niye açamadım ben? Aa, böyle açılıyormuş. Ben vücudumu güneşlendirdiğim için yüzüm vücuduma göre birazcık daha açık kalıyor. O yüzden birazcık daha koyu bir renk aldım. Şimdi şöyle hemen böyle likit ürünleri uygulamayı en sevdiğim fırça Dior'un bu fırçası. Ama yani yıkadığınızda çatlıyor her yerinden. O yüzden e, fırça olarak çok güzel ama e, kullanıcısı hani fiyatına göre bence yani o böyle olmamalıydı. Şimdi yine bu da parlak bitişli incecik bir ürün. Ürünün biraz kokusu var. Daha kamerada çok daha parlak gözüküyor. Normalde ben aynada baktığımda o kadar Aşırı parlak gözükmüyor. Cildime bir sürü ürün sürdüm ama yani asla hiçbir şey, yani hiçbir kusurum kapanmadı. Bu da güzel ince yapılı bir ürün ama tabii ki ürünlerin uzun vadedeki e, performansları için şu an bir şey söyleyemiyorum. Ben sadece şu an ilk izlenimimi paylaşıyorum. Sürdüğüm andaki bende yarattığı etkiyi paylaşıyorum açıkçası. O yüzden benim sevdiğim bir bitiş bu. Çünkü ben yazın ince ürünler kullanıp kapatıcılık isteyen bölgelere kapatıcıyla destekliyorum. üç tane kapatıcı aldım. Birincisi Estee Lauder'ın bir kapatıcısı. Bu Futurist Soft Touch olan. İkincisi Y S L'in bu, e, Y S L'in bu All Hours kapatıcısı. Bir de Nars'ın bu Soft Matte kapatıcısının açık rengini aldım. Bunu zaten çok seviyorum. Bu ben bu alışverişi farklı farklı zamanlarda yaptığım için bunu birazcık daha böyle bahar gibi almıştım. O yüzden rengi bana bunun açık. Çok severek kullanıyorum. Koyu rengi de var bende. O yüzden bugün bunu uygulamayacağım. Zaten şu anki fondötenimin bitişine de hiç uygun değil yapısı. Ama lokal olarak kapatmak istediğiniz kusurlarınızı çok güzel kapatıyor. Yani inanılmaz yardımcı oluyor kusurlarınızı gizlemede. En sevdiğim kapatıcılardan bir tanesi. Sadece birazcık kuru yapılı. Altını güzel bir şekilde nemlendirmeniz gerekiyor. Her zaman favorilerimden. O yüzden bugün bunu uygulamayacağım. Estee Lauder'ın bu Soft Touch olan, bunun da rengi bir tık açık. Bu kapatıcısını, tester'ını denedim. Şimdi önce bunun rengi bir tık daha böyle bana şu an daha uyumlu olabilir. Şöyle bunu bir uygulayayım. Bir uygulayayım baş, sonra da üstüne belki Estee Lauder'ınkini de deneriz. Duruma göre bir bakalım. Bunu denediğimde yapısını çok beğenmiştim. Şöyle göstereyim. Orta bir kapatıcılığı var. Şu biraz uykusuzluktan kaynaklı morluklarımı çok kapattı diyemem. Ama az uyguladığım için de olabilir. Biraz daha tampon tampon uygulayayım. Ya da daha mı koyu bir renk almam gerekirdi bilemedim. Yani yine yapısı çok güzel. İnce yani ama şu içlere biraz, ay döktüm. İçlere birazcık daha uygulamak istiyorum. Demin az sürmüşüm sanırım. Şu an kapatıcılık olarak sonuç beni daha mutlu etti. Şöyle yaklaşayım. Estee Lauder'ınkini de denemek istiyorum aslında. Bu birazcık daha açık bir renk. Ama şöyle deneyeceğim ya.
Bunu da deneyeceğim. Sanki bunun yapısı birazcık daha serum gibi. Tabii birazcık gün içindeki performanslarına bakmak lazım. Bazen çünkü ilk sürdüğünüzde of harika diyorsunuz, çok güzel oldu diyorsunuz. Ama sonra gün içinde bir bakıyorsunuz böyle parça parça yama yama olmuş. O yüzden dediğim gibi bunlar benim ilk izlenimlerim. Şu ana kadar kullandığım her şeyi çok beğendim yüzümde ama bakalım. Göz makyajı için üç tane far aldım. Biri Armani'nin bu eye tintlerinden, biri Nars'ın kalem farlarından, biri de Anastasia'nın bu far paleti. Hangisini kullanacağız bilemedim. Zaten benim göz kapaklarım düşük. Ne sürsem çok aşırı belli olmuyor ama işte merak. Bir kere şu Armani'nin eye tintini baz olarak kullanalım. Bendeki rengi yirmi iki M. Çok güzel bir kahve. Göz fırçalarım çık. Ben bu tarz ürünleri böyle günlük tek renk şu şekilde göz kapağıma sürüp sadece çıkıyorum. Göz makyajı zaten bende çok aşırı gözüken bir şey değil. Şöyle kirpik diplerimden de geçeceğim. Ben de bundan önce sedefli bir rengi vardı. Onu da çok severek kullanıyorum. Ama bunun mat renkleri çok daha kalıcı. Şöyle pembe bir rengini aldım Nars'ın. Ah, çıkartırken bozdum biraz. Ay, yapısı çok güzel. Kaymak gibi. Çok güzel bir renk bu. Bunu göz pınarlarıma mı geçeyim? Çok böyle göz pınarlarına da geçilecek bir renk değil ama. Neyse bir deneyelim bakalım. Ama ben sevdim bu pembe rengi. Göz pınarlarında. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama. Çok mu yaklaştım? Şöyle. Çok güzel bir renk. Kalıcıysa muhteşem yani. Şöyle rengi göstereyim. Renkleri şöyle. Biraz bozuk çıktı sanırım. Bu arada ben şunu unutmuştum. Sephora'dan iki tane tekli far aldım. Hepsini süremeyeceğim için bunların da renklerini elimde göstereyim. Bendeki rengin biri yüz beş, diğeri kokmuş ama üç yüz dört olması lazım. Hepsi böyle glitterlı. Ee, bunları da elimde göstereyim. İnanılmaz böyle cayır cayır renkler. Bu yüz beş olan, bu da üç yüz dörttü sanırım. İnanılmaz güzel renkler. Anastasia'nın renklerine bayıldım. Spice paletini aldım. Renkler çok iyi. Şöyle göstereyim. Yine glitterlı renkleri muhteşem. Renkler çok güzel ama bakalım hakkını verebilir miyiz?
Dağıtalım. Şu koyu renklerden alacağım. Şu an uydurmasyon, sallamasyon. Şöyle renklerine bakalım diye bir şeyler yapıyoruz. Kamera bir kere kesinlikle renklerin hakkını yiyor. Glitterlardan denemek istiyorum ama hangisini deneyeyim? Şu önce hepsini bir alayım, deneyelim. Çok güzel renkler, bakar mısınız? İnanılmaz tatlılar. Şu pembe olana bir gözümün üstüne geçmek istedim. Çok güzel. Çok tatlı renkler. Uf. Biraz dökülme yapıyor tabii ki. Kullanışlı bir palet ama biraz tozutuyor. Ama bu benim için çok problem değil. Toparlayacak olursam far paleti evet tozutuyor ama renkleri çok güzel. Bunların glitterlarına bayıldım. Bunlar daha az, daha kremsi gibi sanki kıvamları. Daha az tozuttuğunu söyleyebilirim. Çok beğendim. Bunu günlük hayatımda direkt siyah ya da koyu kahve kalemle sadece bunu kullanırım. Çok güzel bir sütlü kahve. Bu da çok tatlı bir pembe. Ama bunda az önce dediğim gibi mekanizması bir tık bozuk çıkabiliyor. Dikkat etmek lazım ama şu an düzelttim, bir sıkıntı yok diyebilirim. Biraz cildimi boyutlandırmak istiyorum. Bunun için Benefit'in klasik Hoola bronzerını kullanacağım. Ama krem versiyonu. Bunu hiç kullanmadım. Bunu Dior'un kontür fırçasıyla uygulayacağım. Hatta şöyle bir yapısına bakalım. Şuraya uygulayayım. Bunun da yapısı ince. Ciltte dağılımı güzel olabilir. Aa, çok tatlı duruyor. Bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu çok beğendim. Çok güzel. Keşke bunu daha önce kullansaymışım. Şu ana kadar böyle wow dediğim ürün bu. Bunu bittikçe alırım. Vadede hani nasıl olacağı da kalıcılığı da önemli ama ben rengini, duruşunu çok beğendim. Sürdükçe süresim geliyor. Böyle kaymak gibi, bakar mısınız? Rengi de çok iyi. Bu arada bunun da tonları var. Bendeki orijinal olanı ama daha açığı ve daha koyusu var. Daha açığı fondöten gibi duruyor zaten. Benim tonlarımda bir cildiniz varsa orijinali gayet güzel. Herhangi bir kaş ürünü ve maskara almadım. Her zamanki favorilerimden devam edeceğiz. En sevdiğim kaş ürünü Benefit'in bu kalemi. İnce olan değil de ben bu üçgen uçluyu seviyorum.
Şöyle hemen çok böyle boya boya değil de hafif şöyle tarayalım, tarayarak. Yani şöyle duruşu seviyorum. Bunu sabitliyorum. Yine Benefit'in şeffaf kaş maskarası. Bir de Anastasia'nınkini çok seviyorum. MAC'in Stack maskarasının kahverengisini kullanıyorum. Kahverengi maskara zaten bence çok güzel bir olay. Keşke bunun suya dayanıklısı da olsa. üç tane allığım var. Birincisi bu Dior'un yeni çıkan stick allıkları. Bir de Y S L'in bu Make Me Blush'larından aldım. Ben hep parlak, ışıltılı ürünler seviyorum. Bir tane de böyle mat bir allığım olsun istedim. O yüzden bunun sıfır altı daha mat yapıda olanını aldım. Burada hangisini uygulayacağım bilemedim. Ee, önce bir Dior'un bu stick allıklarına bakalım. Bendeki renkleri Cherry ve Toffee. Bendeki renkleri Cherry ve Toffee göstereyim. Çok tatlı bir kırmızı mercan. Bu da çok tatlı bir nude. Muhteşem renkler. Şimdi ben renklerini şu elimde göstereyim. Şu Cherry, şu da Toffee. Bugünkü makyajımda şunu kullanayım. Üstüne de Y S L'in Make Me Blush'ını deneriz. Yine böyle ıslak bir yapıda güzel renkler. Ben kalıcılıklarını beğendim. Yani sonuçta krem ve ıslak bitişli bir ürün. Toffee'yi daha önce denedim. Ee, yani ıslak bir ürün ne kadar kalıcı olabilirse o kadar kalıcı. Ama yazın çok sevdiğim ürünler bunlar benim. Ben bir allık daha aldım. O da MAC'in Let Me Love Me allığı. Yine bu da güneşten kızarmış efekti veriyor. Şöyle göstereyim. Mineralize serisinden incecik, çok tatlı bir yapısı var. Daha bunu da hiç kullanmadım. Make Me Blush'ların sıfır altısını uygulayacağım. Sen bir tane bronzer fırçası aldım. Onunla deneyeyim. Tatlı bir rengi var. Dediğim gibi ben daha çok böyle şey parlak allıklar seviyorum. Ama böyle bir tane de mat olsun istedim. Aa, bunun rengi çok güzel. Rengine bayıldım ben. Şöyle. Çok güzel bir rengi var. Gelelim highlighter'lara. Dior'un bu Glow paletinin Universal rengini buldum. Bir de bu Rare Beauty'nin Mesmeraise rengini aldım. Çok güzel şu renk. Bayıldım bu renge. Yani bunu da burada göstereceğim bilmiyorum ama şöyle başka şöyle bunu da şurada rengini göstereyim. Çok tatlı bir pembe.
Daha ne kadar parlayacağım bilmiyorum. Buna da toz bir highlighter geçmeyelim mi? Bunun başka bir rengi vardı bende. Ama bunun stoğunu bulamıyordum. Stoğunu bulunca da almak istedim. Çok güzel. Şimdi şu beyazdan göz pınarlarımıza mı geçelim? Gold'la pembeyi karıştırıp öyle. Ah, çok fazla ışıldadık yine. Her şey deneyeceğiz diye çok fazla parladım. Dudak ürünü olarak bunları aldım. Şimdi tek tek bunlara bakalım. Bir tane dudak kalemim var. Pillow Talk'un Fair'i, açık rengi. Başka dudak kalemi almadığım için hemen bunu geçeceğim. Rengini önce şöyle bir göstereyim. Çok güzel bir nude pembe. Ama alırken bu kadar pembe değildi sanki ya. Çok pembe geldi şu an gözüme benim. Normalde bu kadar pembe değil aslında ama şu an böyle bu mor dediğimiz bir hani mor alt tonlu pembeler var ya, şu an bende öyle durdu anlamadığım bir şekilde. Favorim daha bu nude olan Iconic Baby olarak geçen dudak kalemi bunların içerisinde. Ee, bunu ben daha açık tenliyken almışım. Şu an bronzlaştığım için mi ne oldu? Bu çok pembe geldi bana. Ben çok pembe dudak kalemlerini sevmem. Bunu bir daha alır mıyım? Bitiririm ama bir daha almam. Diğer o e, nude olan renginden devam ederim. Pillow Talk gloss'unu aldım. Bunu bir kere kullandım. Ben bunu da beğenmedim. Kalın yapılı bir gloss. Şöyle göstereyim renginde. Rengi çok güzel ama çok kalın yapılı bir gloss. Bir de böyle bana yapış yapış geldi. Ben biraz daha ince sürüyorum. Ben bitiririm ama bir daha alır mıyım? Almam. Ben klasik rujlarını çok seviyorum. Ama ikonik bir renk olduğu için merakıma yenik düşüp aldım açıkçası. Bunların hepsini dudak kalemsiz deneyeceğim. Dior'un Lip Glow'larından on iki rengi. Ben buna bayıldım. Özellikle kahverengi dudak kalemleriyle çok güzel oluyor. Şöyle bir renk. Hiçbir ağırlık yok. Şu an dudak kalemsiz gösterdiğim için de belki bir tık e, renk çok belli olmayabilir ama çok tatlı, günlük kullanıma uygun. Bence dudakları daha genç ve fresh gösteren, daha taze gösteren bir görünüm. Ben bunu çok seviyorum. Şöyle yaklaşayım. Bu benim en sevdiğim görünümlerden bir tanesi. Yeni çıkan bu lip glosslarından Casual rengini aldım. Buna bayıldım. Bunu kullandım. Çok güzel. İncecik, yağ gibi olan glosslardan yapısına, rengine bayıldım. Onu da rengini de göstereyim hemen burada.
Onun da rengi şöyle muhteşem bir renk. Chanel'in şu beyaz serisinden Keep Cool mu? Öyle bir renk aldım. Evet, dokuz yüz otuz sekiz numara Keep Cool. Şöyle bir renk. Hemen bunu da böyle göstereyim. Bu dudak kalemleriyle çok güzel oluyor. Yine benim çok sevdiğim yapıda, günlük kullanıma çok uygun, bakmadan hemen çantanıza atıp hemen tazeleyebileceğiniz bir forma sahip. O yüzden çok sevdiğim ruj formülasyonlarından bir tanesi. MAC'in bu Alone Time ruju daha böyle kahve bir tonda. Çok güzel yine bir rengi var. Luster Glass serisinden Glass'ların yapısı muhteşem ama oradaki favorim Thanks It's MAC. En son bu Y S L'in Love Shine'larının lila rengini aldım. Bunun dudak dolgunlaştırma etkisi varmış. Çok güzel kokuyor. Bunu da normalde almayacaktım. Çok güzel kokuyor. Yapış yapış değil. Yapış yapış değil. Ee, bunu çok beğendim. Benim yine en sevdiğim dudak görünümü açıkçası. Glosslar, lip oil'lar. Benim bir süredir yaptığım alışverişim bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Sizin de favorileriniz neler benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinize öpüyorum.